Kalksana bey, kalk kalk.
He, yine ne oldu hanım?
Kalk.
Ha?
Gözüme uyku girmedi. Bak dışarısı eksi bilmem kaç derece. Yani Cengiz'i de tersleyecek tam gününü buldum. Bir köşede kıvrılır. Donar monar çocuğum, haberi bile olmaz.
E onu kovarken düşünseydin ya.
O bey zararın neresinden dönersek kârdır. Kalk ne olur, çocuk donmadan yetişelim, kalk.
Ya hanım, kovduğun Cengiz donacak diye gecenin bu ayazında beni bu sıcak yatağımdan çıkarıyorsun ya. Aklına şaşırdım.
Kalk bey, hadi hadi. Hadi bey, hadi, hadi hop. Hadi. Adam keserler ayol burada.
Merak etme, Cengiz de kirliyse kesmezler.
Hay dilim tutulaydı da Cengiz'ime git demeyeydim.
E o zaman bana böyle nasıl zulmederdin?
Ay köpek bağlasam durmaz burada ayol.
Hırsızlar! Hırsızlar!
Biziz biziz oğlum, korkmadık.
Optiklerimi yatarken takmıyorum da karıştırdım Nusrettin Bey amca.
Ne oldu abla? Mühim bir şey mi oldu? Bizi niye uyandırdınız?
Ah benim güzel oğlum, ana yüreği dayanamadım. Hadi kalk kalk da yavrum evimize gidelim. Zatürre olacaksın, kalk yavrum.
Bak abla, aslında yani sen daha fazla üzülme diye eve dönüyorum. Normalde ben kovulduğum yere fazla dönmem ha.
Benim gururlu çocuğum, kalk hadi kalk yavrum.
Bu gurur seni bozmasın Cengiz.
Sen ne? O koca kıçını devire devire yatakta yat, terbiyesiz bulaşık.
Hadi annem hadi gidelim. Hadi. Hadi bey ne duruyorsun, hadi donacağız gidelim hadi kalk.
Tamam hanım, biz donduk da bu çocuğun ne günahı var? Hadi oğlum kalk, sen de bizle geliyorsun, hadi kalk.
Oy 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 büyüksün Nusrettin Bey amca.
Kalk kalk hadi. Hadi.
Bana bak, bu kirle pasla bir adım daha attırmam, haberin olsun.
Geç geç geç.
Ayakkabı çıkar kirli ayakkabı. Çıkar.
Evladım sen şuraya şimdi sıcak banyo yap. Yemeklerin ısınsın. Ayhan ablan da sana temiz çamaşır verir.
Ay Allah'ım yarabbim, bir de tertemiz havlularıma sürünecek.
Ya bu saltanat bizi bozmasın Nusrettin Bey amca ya.
Bence bu rahatlık seni bozmasın kirli. Bu dünya sana da kalmaz. Heh.
Hadi hadi bak banyo şurada, hadi. Çabucak çabucak yıkanıver, Cengiz sana havlularını getirir hadi.
Tamam abi, merak etme.
Ya.
Hadi ben yatıyorum, Allah rahatlık versin.
Ya. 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 Ya topraktan yaratılmışız ya. Bu su bizi bozmasın be.
Aman yeter yıkandım. Ben su kuşu mu olacağım?
Abla, bu kirli şimdi başından aşağı suyu yedi ya. Hayat boyu iflah olmaz ha, pislik. <laughs>
Bu eniştem var ya, bana eziyet etmekten başka hiçbir şey yapmasın. Gitsin fosur fosur uyusun.
Ya bırak uyusun adam, taktın uykusuna. Ah geldi kirli bey.
Oh, dünya varmış ablacığım be. Vallahi Allah razı olsun. Bütün kirlerimden azat oldum be.
Ulan kirli, bu hijyenik ortam seni bozmasın.
He.
Ay Cengiz, bu adam yıkanmamış.
Yıkanmamış mı?
Yo, oh.
Gel bakayım. Bu ne lan?
Ya.
Bu ne?
Ya.
Yürü.
Ya.
Hadi yürü.
Ya.
Abi, tamam yürü.
Ya. Ya.
Ben hallederim abla, merak etme.
Ya. Ya.
Yürü.
Uh! Uh! Ellerin kırılsın Cengiz. Niye Kara şelalesini döktün kafamdan aşağı?
Konuşma lan. Ağzına burnuna köpük kaçacak.
Allah'ım ne günahlar işledim de ben beni mis gibi kulübemden aldın. Bu hamamlara attın, ölüyorum ya, ölüyorum. Oh!
Lan kirli. Bir doğduğunda yıkanmıştın. Bir de öldüğünde yıkanıyorsun. Sen şimdi bir kelime-i şehadet getir bakayım. Gidiyorsun kirli. Oba.
Allah!
Bak Pamuk Prens gibi oldun bulaşık.
Öldürdün beni Cengiz, öldürdün. Beni diri diri mezara gömdün be. Bak vasiyet ediyorum. Teneşir tahtasında beni yıkamasınlar beni, tamam mı?
Dur. Dur daha bunlar iyi günlerin senin.
Oh! Oh!
Dur.
Göremiyorum. Kör oldum.
Ah. Ah.
Oh!
<laughs> Dur bunlar daha senin iyi günlerin.
Oh!
Dur. Dur.
Elbet seni hamamcı yapan Allah beni de külancı yapacak ulan. Bundan daha kötüsü olur mu be? Oh!
Olur. Olur. Bak. Oba.
Yandım.